Çukurova'nın kavurucu sıcağı yerini geceye bırakırken dağların serin esintisiyle içim bir nebze olsun ferahlıyordu. Koyunlarımın çıngırak sesleri yıldızlarla dolu gökyüzünün altında yankılanırken ben de yalnızlığımın koynunda düşüncelere dalıyordum. Benim adım Nurullah. Orta yaşlarımın verdiği yorgunlukla hayatın yükü omuzlarımda ağırlaşıyordu. Köy hayatı zordu. Sabahın ilk ışıklarıyla kalkar, akşama kadar tarlada ya da hayvanların peşinde koştururdum. Evde beni bekleyen karım ve çocuklarım hayatımın tek anlamıydı. Onların geçimini sağlamak için her türlü zorluğa katlanırdım. Ama bazen gecenin sessizliğinde, dağların yalnızlığında içimde bir korku filizlenirdi. Sanki bu toprakların altında, bu dağların ardında görünmeyen bir dünya vardı. Cinlerin dünyası. Köyümüzde anlatılan hikayeler bu korkumu daha da artırırdı. Özellikle de cin düğünleri. Derler ki, bazı geceler dağların derinliklerinde cinler düğün yaparmış. İnsanların gözüne görünmeyen, sadece bazı şanssızların denk geldiği düğünler. O gece de işte o şanssızlardan biri bendim. Koyunlarımı otlatırken uzakta bir ışık parıltısı gördüm. Önce köyün ışıkları sandım ama sonra o ışığın hareket ettiğini fark ettim. Merakla yaklaştıkça sesler de duymaya başladım. Müzik sesleri, kahkahalar, çığlıklar, sanki bir şenlik vardı. Ama bu şenlik insanların şenliğine benzemiyordu. Işıklar beni dağın derinliklerine doğru çekerken içimdeki korku da büyüyordu. Ama merakıma yenik düşerek o ışıklara doğru ilerledim ve sonunda gördüğüm manzara karşısında nutkum tutuldu. Karşımda insan gözünün alışık olmadığı bir şenlik vardı. Cin düğünü, cinler insanlardan farklı görünüşleriyle dikkat çekiyordu. Bazılarının gözleri kedi gibi parlıyor, bazılarının derisi pullarla kaplıydı. Kiminin boynuzları vardı, kiminin kanatları, kimi devasa bir yaratık gibiydi, kimi ise minicik bir peri gibi. Düğün bir şenlikten çok bir ayine benziyordu. Düğünün ortasında taht gibi bir yerde oturan dev gibi bir cin vardı. Etrafında insanı hayrete düşüren güzellikte cinler vardı. Sanki bir masalın içindeydim. Ama bu masalın sonu hiç de hayırlı olmayacak gibiydi. Cinler beni fark etmemiş gibi düğünlerine devam ediyorlardı. Ama ben onların bu dünyasına şahit olmanın tehlikeli olduğunu biliyordum. İnsanların dünyasına ait olmayan bu yerde uzun süre kalmak, belki de geri dönüşü olmayan bir yolculuğa çıkmak demekti. Cinlerin dansları hızlandıkça müzik de şiddetleniyordu. Sanki bir fırtına kopmak üzereydi ve ben bu fırtınanın ortasında yapayalnızdım.
Aslında oradan kaçmak istiyordum. Korkudan titreyen bacaklarımla geriye dönüp koşmak istiyordum ama sanki görünmez bir el beni oraya doğru çekiyordu. Vücudum iradem dışında hareket ediyordu. Hipnoz olmuş gibi adeta trans halinde cin düğününün içine doğru sürükleniyordum. Her adımda korkum biraz daha artıyordu. Cinlerin tuhaf bakışları, garip hareketleri içimi ürpertiyordu. Sanki onlar da benim orada olduğumu biliyorlardı ve bundan hoşlanmıyorlardı. Ama yine de duramıyordum. Sanki bir mıknatıs beni oraya doğru çekiyordu. Düğün alanına yaklaştıkça sesler daha da yükseliyordu. Cinlerin kahkahaları, çığlıkları müzik sesleriyle karışıyordu. Ortam dayanılmaz bir hal alıyordu. Sanki cehennemin kapıları aralanmıştı ve ben o kapılardan içeri adım atıyordum. Dev gibi cinin oturduğu tahta yaklaştıkça kalbim daha da hızlı atmaya başladı. Onun gözleri sanki ruhumu okuyordu. İçimde tarifi imkansız bir korku vardı. Sanki o anda hayatımın en büyük kabusunu yaşıyordum. Cinler etrafımı sarmaya başladı. Onların dokunuşları buz gibiydi. Sanki bedenime binlerce iğne batırılıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Çaresizlik içinde oradan kurtulmanın bir yolunu arıyordum. Ama sanki bir kafesin içine hapsolmuştum ve o kafesin kapıları sonsuza kadar kapanmıştı. Tam o anda cin padişahının sesi yankılandı. "Hoş geldin ey Adem'in oğlu" dedi. Sesi hem güçlü hem de ürkütücüydü. "Düğünümüze hoş geldin ama elin boş geldin" dedi. Cinler etrafımda bir çember oluşturdu. Gözleri üzerimde geziniyordu. Sanki beni inceliyorlardı, tartıyorlardı. İçimde büyük bir korku dalgası yayıldı. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Cin padişahı tahtından kalktı ve bana doğru yaklaştı. Yüzünde hem merak hem de tehditkar bir ifade vardı. "Bizi nasıl buldun?" diye sordu ve "Neden geldin?" dedi. Ben titreyen bir sesle "Ben sadece koyunlarımı otlatıyordum. Işıkları gördüm ve merak ettim" diyebildim. Cin padişahı güldü. "Merak, insanların en büyük zaafı" dedikten sonra etrafındaki cinlere döndü. "Bu Adem'in oğlu düğünümüze izinsiz girdi. Elbette bunun bir bedeli olmalı" dedi. Cinler homurdanmaya başladı. Sanki bir avın etrafını saran yırtıcı hayvanlar gibiydiler. Ben çaresizlik içinde dualar etmeye başladım. Ama kelimeler boğazımda düğümleniyordu. "Ne istiyorsunuz benden?" diye sordum titreyen bir sesle.
Cin padişahı bana doğru eğildi ve fısıldadı. Senin canını, senin ruhunu dedikten sonra birden doğruldu ve yüksek sesle konuştu. Ama belki de bir anlaşma yapabiliriz dedi. Cinler etrafımda daha da sıkı bir çember oluşturdu. Gözleri aç kurtların gözleri gibi parlıyordu. Ben umutsuzluk içinde ne istiyorsunuz diye sordum. Cin padişahı sinsi bir gülümsemeyle düğünümüz gelinimizin şerefine yapılıyor ve her düğünde gelinimize bir hediye sunulur. Bizim gelinimiz de özel bir hediye istiyor. Senin koyunlarından yedi tanesini dedi. Asla olmaz diye bağırdım. Hayır, olmaz. Onlar benim geçim kaynağım. Onlar benim ailemin rızkı dedim. Cin padişahı umursamaz bir tavırla o zaman ruhun bizim olacak ve seninle birlikte aileni de alacağız dedi. Cinler bana doğru yaklaşmaya başladı. Korkudan titreyen bacaklarımla geri geri gitmeye çalıştım ama sanki görünmez bir duvar beni engelliyordu. Çaresizlik içinde ne yapacağımı bilemiyordum. Sanki bir kabusun içindeydim ve o kabus hiç bitmeyecek gibiydi. Tam o anda içimden bir ses bana duaları hatırlattı. Çocukluğumdan beri annemden öğrendiğim, beni her türlü kötülükten koruyacağına inandığım duaları. Derin bir nefes aldım ve titreyen bir sesle Felak ve Nas surelerini okumaya başladım. Kul eûzü bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri asikin iza vekab ve min şerrin neffasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Kul eûzü bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yüvesvisu fi sudurin nasi minel cinneti ven nas. Dualar ağzımdan çıktıkça cinlerin yüzlerindeki ifadeler değişmeye başladı. Önce bir şaşkınlık, sonra bir rahatsızlık, en sonunda da bir korku belirdi. Sanki duaların sesi onları yakıyordu. Cinler geri çekilmeye başladı. Homurdanıyor, tıslıyor, garip sesler çıkarıyorlardı. Sanki görünmez bir güç onları benden uzaklaştırıyordu. Cin padişahının yüzü de solmuştu. Gözlerinde öfke ve korku karışımı bir ifade vardı. Ama yine de pes etmediler. Sanki korkmuş gibi yapıyorlardı. Duaların etkisi geçince üzerime saldıracaklardı. Bu yüzden duaları okumaya devam ettim. Sesim titriyordu, nefesim kesiliyordu ama durmadım. Cinler etrafımda dönmeye başladı. Sanki bir girdabın içindeydim ve o girdap beni yutmak üzereydi. Ama ben duaların gücüne sığınıyordum.
Onların beni koruyacağına inanıyordum. Ama dağılıp gitmediler, sadece geri çekildiler. Sanki yeniden toparlanmak için fırsat kolluyorlardı. Cin padişahının sesi karanlığın içinden yankılandı. Ey Ademoğlu, duaların bizi etkiledi. Ama unutma, burası bizim dünyamız ve senin koyunların bizim gelinimize sunulacak birer kurban dedi. Cinler yeniden belirmeye başladı. Gözleri karanlıkta parlıyordu. Sanki birer gölge gibi etrafımı sardılar. Yedi koyunun bizimdir, dedi cin padişahı. Koyunlarını burada gelinimize kurban olarak keser ve bizlere ziyafet verirsen seni affederiz. Seni düğünümüzde ağırlamaktan memnuniyet duyarız dedi. Hayır diye bağırdım. Asla. Onlar benim canım, benim ailemin rızkı. Onları size vermeyeceğim dedim. Ama cinler beni dinlemiyordu. Sanki birer avcı gibi etrafımda dönüyorlardı. Cin padişahının sesi karanlığın içinden yeniden yankılandı. Kaçamazsın. Burası bizim dünyamız ve burada bizim kurallarımız geçerli dedi. Cinler üzerime doğru hamle yaptı. Korkudan titreyen bacaklarımla yere çöktüm. Gözlerimi kapattım ve duaları okumaya başladım ama dualar sanki işe yaramıyordu. Cinlerin kahkahaları kulaklarımda çınlıyordu. Sanki cehennemin kapıları üzerime kapanıyordu. Tam o anda gözlerim gelinliğin içindeki geline takıldı. Gelinlik parıldayan taşlarla süslenmişti ve içindeki varlık insanüstü bir güzelliğe sahipti. Ama o anda o yüzü tanıdım. O benim kızımdı. Kızım diye bağırdım. Bırakın kızımı, ne yaptınız ona diyerek bağırıyordum. Ayağa fırladım ve gelinliğe doğru koşmaya başladım. İçimde tarifi imkansız bir öfke vardı. Kızımı onlardan kurtarmam lazımdı. Ama cinler beni engelledi. Onlarca cin etrafımda bir duvar ördü. Gözleri öfkeyle parlıyordu. Sanki birer canavar gibi üzerime atıldılar. Cinler üzerime saldırdı. Korku ve öfke içinde kendimi savunmaya çalıştım ama onlar benden çok daha güçlüydüler. Sanki bir girdabın içindeydim ve o girdap beni yutmak üzereydi. Tam o anda cin padişahının sesi karanlığın içinden yeniden yankılandı. Durun diye bağırdı. Cinler bir anda durdu. Gözleri hala öfkeyle parlıyordu. Ama cin padişahının emrine itaat ettiler. Cin padişahı bana doğru yaklaştı. Yüzünde sinsi bir gülümseme vardı. Ey Ademoğlu, sana bir teklifimiz var dedi.
Ne teklifi diye sordum titreyen bir sesle. Eğer yedi koyununu bize kurban olarak kesersen seni de kızını da rahat bırakacağız. İkinizi de dünyanıza geri göndereceğiz. Ama eğer kabul etmezsen ikiniz de bizim olacaksınız dedi. Ben ise içimde büyük bir savaş veriyordum. Kızımı kurtarmak için her şeyi yapardım. Kabul ediyorum dedim. Yedi koyunumu size kurban olarak keseceğim ama karşılığında kızımı ve beni serbest bırakacaksınız dedim. Cin padişahı güldü. Güzel dedi. Akıllıca bir karar verdin dedi. Cinler bir anda aç kurtlar gibi koyunlarımın üzerine saldırdı. Onları yere yatırıp keskin bıçaklarıyla boğazlarını kestiler. Koyunlarımın çığlıkları dağların sessizliğini yırtıyordu. İçimde büyük bir acı hissediyordum. Ama kızımı kurtaracağım için bu acıya katlanmak zorundaydım. Cinler kestikleri koyunları düğün meydanına taşıdı. Kanlar içinde yatan koyunlar cinlerin ziyafeti için hazırlanmıştı. Cinler koyunların etrafında toplanmaya başladı. Sanki birer canavar gibi etleri parçalıyorlardı. İçimde büyük bir tiksinti ve öfke vardı. Ziyafet bittikten sonra cin padişahı bana doğru yaklaştı. Yüzünde alaycı bir gülümseme vardı. Sen kendini bizden akıllı mı zannettin? Okuduğun dualara sığınarak bizden kaçabileceğini mi sandın? Nasıl da oyunumuza geldin? Diye devam etti. Sana buradaki gelini kızınmış gibi gösterdik. Sen de bize inandın. İşte bizler insanları böyle kandırırız. Olmayan bir şeyi olmuş gibi gösteririz. Sizler de bizlere inanırsınız. Ne kadar da aptalsınız, dedi. Cin padişahı elini salladı ve cin gelin gerçek yüzünü gösterdi. Gelinlik bir anda karardı ve içindeki varlık korkunç bir yaratığa dönüştü. Gözleri kan kırmızısıydı, dişleri sivriydi ve derisi pullarla kaplıydı. Bu muydu kızın? Diye güldü cin padişahı. Seni tuzağımıza düşürdük. Senin kızın burada değildi. Sadece senin zaaflarından faydalandık dedi. Şaşkınlık ve öfke içinde cinlere baktım. Onlar beni kandırmışlardı. Kızım onların elinde değildi ve ben aptal gibi onların oyununa gelmiştim. Cinler etrafımda bir çember oluşturdu. Sanki birer cellat gibi üzerime doğru yaklaşıyorlardı. Çaresizlik içinde ne yapacağımı bilemiyordum. Sanki bir kabusun içindeydim ve o kabus hiç bitmeyecek gibiydi. Tam o anda gözlerimi açtım. Sabah ezanı dağların sessizliğini yırtıyordu. Meğer hepsi kötü bir kabusmuş. Allah'a dualar ederek çok şükür Allah'ım, beni bu kabustan uyandırdığın için hamdolsun sana dedim. Yerimden kalktım ve hemen koyunları toplamaya başladım. Köye dönmek için hazırlanıyordum.
Ama bir aksilik vardı. Koyunlar eksikti. Yedi tanesi kayıptı. Hemen eve dönmek yerine kayıp koyunlarımı aramaya karar verdim. Her yeri aradım. Dağları, vadileri, ormanları ama ne kadar aradıysam da onları bulamadım. Sonunda dere kenarına geldim ve orada gördüğüm manzara karşısında kanım dondu. Yedi koyunumun derileri yere serilmişti. Sanki birileri onları vahşice katletmişti. Gözlerim doldu, içimde büyük bir öfke ve korku hissettim. Cinlerin kabusumda yaptıklarını hatırladım. Bismillah diyerek oradan uzaklaştım. Dağların arasında koyunlarımın derileriyle baş başa kalmak istemiyordum. Bu lanetli yerden bir an önce uzaklaşmalıydım. Köye döndüğümde perişan haldeydim. Karım beni endişeyle karşıladı. "Nurullah, neyin var? Neden bu kadar kötü görünüyorsun?" diye sordu. Ona olanları, başımdan geçenleri anlattım. Cin düğününü, kaybolan koyunları, dere kenarında bulduğum derileri hepsini anlattım. Karım anlattıklarım karşısında dehşete kapıldı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Verilmiş sadakan varmış. Bu kötü şerliler sana bir şey yapmadığına göre senin yerine koyunları almışlar. Şükretmeliyiz ki canına bir şey gelmedi dedi. Senin canın daha önemli. Şimdi sen de kendi canına bir tane kurban kesip ve köy halkına dağıtmalısın. Belki o zaman bu şerlilerin gazabından kurtuluruz diye de ekledi. Karımın dediğini yaptım. Bir koyun kestim ve köy halkına dağıttım. Ama içimdeki korku bir türlü dinmiyordu. Sanki cinler her an geri dönecekmiş gibi hissediyordum. Köylülere başımdan geçenleri anlattım. Köylüler anlattıklarımı hayretle dinlediler. Bazıları bana inanmadı. Kabus görmüşsün dediler. Ama bazıları da korkuyla fısıldamaya başladı. Eskiden anlatılan hikayeler doğruymuş diyorlardı. Anlattıklarım köyde büyük bir korku yarattı. Birkaç ay boyunca hiçbir çoban o bölgeye koyun otlatmaya gitmedi. O lanetli yerden uzak durmaya çalıştılar. Hatta o bölgenin adı Düğüncüler olarak anılmaya başladı. Benim hikayem de bu kadardı. Allah hepimizi bu şerli varlıklardan korusun. Amin.